Yeni yıldan önce kendinize bir söz verin. Hayatınızı dönüştürmek için ilham alın. Bir yıl daha geride kalıyor. iki bin yirmi dört'ün son günlerini yaşarken, geriye dönüp baktığınızda neler hissediyorsunuz? Hatalar, başarılar, zaferler ve öğrenilmiş dersler. Şimdi bu deneyimleri alıp hayatınızı şekillendirecek yeni bir yola çıkma zamanı. iki bin yirmi beş, iyi unutulmaz bir yıl yapmak için size ilham verecek altı güçlü adımı paylaşmak istiyorum. Hazırsanız başlayalım. bir. Geçmişi affedin ve özgürleşin. Geçmişte yaptığınız hatalar ya da yaşadığınız olumsuz deneyimler, geleceğinize taşınacak yükler olmamalıdır. Onlar sizin öğretmeninizdi ve şimdi bırakmanın zamanı geldi. Mesela, zamanında büyük bir hedef koydunuz ama başaramadınız diyelim. Bunu bir başarısızlık olarak görmek yerine, bu süreç bana ne öğretti, diye düşünün. Yeni yıl, zihninizde ve kalbinizde yer açma zamanı. Affetmek özgürlüktür. iki. Küçük hedeflerle başlayın. Hedefler büyük olmalı ama başlangıçlar küçük olmalı. Daha sağlıklı olacağım gibi genel bir hedef koymak yerine, her gün on beş dakika yürüyüş yapacağım veya her gün iki sayfa kitap okuyacağım diyebilirsiniz. Bu tür somut ve uygulanabilir hedefler, sizi motive eder ve büyük değişimlerin kapısını aralar. Hayatta büyük başarılar genelde küçük adımlarla başlar. üç. Zamanınızı bilinçli kullanın. Zaman, en değerli kaynağınız. Yeni yılda kendinize bir söz verin. Zamanınızı boş yere harcamayın. Örneğin, her gün sosyal medyada geçirdiğiniz süreyi yarıya indirip, bu zamanı yeni bir beceri öğrenmek için kullanabilirsiniz. Hedefiniz ister bir dil öğrenmek olsun, ister bir hobiyi geliştirmek. Bugün başlayarak yıllar içinde ne kadar ileri gidebileceğinizi hayal edin. Zaman doğru kullanıldığında bir süper güce dönüşür. dört. İlişkilerinizi geliştirin. Yeni yıl, sadece kendi hayatınızı değil, başkalarının hayatını da güzelleştirme fırsatıdır. Belki bir süredir ihmal ettiğiniz bir dostunuzu arayın ya da ailenizle daha fazla vakit geçirin. Unutmayın, hayatımızdaki en değerli şeylerden biri bağlarımızdır. Mesela bir aile üyesine seni seviyorum demek bile ilişkilerinizi güçlendirebilir ve yeni yılda daha anlamlı bir bağ kurmanızı sağlayabilir. beş. Hata yapmaktan korkmayın. Hata yapmak başarının bir parçasıdır. Yeni yıl, mükemmel olmak için değil, öğrenmek için bir fırsattır. Bir şeyler denemek ve hata yapmak sizi başarısız yapmaz. Harekete geçmemek yapar. Mesela, bir hobinizde ilerlemek için denemeler yapabilirsiniz. Belki her şey mükemmel olmayacak ama süreç size yeni şeyler öğretecek. altı. Kendi hikayenizi yazın. Hayat, kontrol edebileceğiniz bir hikayedir. Başkalarının sizin yerinize karar vermesine izin vermeyin. Kendi hedeflerinizi belirleyin ve adım adım ilerleyin. Örneğin, hep hayalini kurduğunuz bir iş fikriniz varsa, onu hayata geçirmek için küçük ama kararlı adımlar atın. Unutmayın, her yeni yıl kendi hikayenizi yazmaya devam etmek için bir fırsattır. Yeni yıl sadece bir takvim değişimi değildir. Kendinizi yeniden keşfetmek ve hayatınızı daha iyi bir yere taşımak için bir fırsattır. Bu yıl, siz olun. Daha güçlü, daha bilinçli ve daha cesur. Hedeflerinizi gerçekleştirmek için şimdi harekete geçin ve iki bin yirmi beş, iyi unutulmaz bir yıl yapın. Mutlu yıllar. Top şeklinde ve patlayan konfeti.
Üniversite onaylı sertifikalı eğitimler workshoppers nokta com'da. Hemen üye ol. Üniversite onaylı sertifikalı eğitimlere katıl.